Teşekkür ederim. Ee, iyi akşamlar e, sayın vekiller, kıymetli konuklar. Bu akşam Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçesini konuşuyoruz. Genel bütçenin yüzde iki nokta altmış ikisi e, bu e, bakanlığın bütçesinde var. Ve baktığınızda birçok daireyi de içerisinde bulunduran bir bakanlık. E, komite toplantısında da sormuştum Sayın Bakan'a. Bu kadar daire, yapılacak olan bu kadar iş var. Ama sizin bütçeniz genel bütçenin yüzde iki nokta altmış yedisi. Acaba başka sponsor mu buldunuz diye e, sormuştum bu kadar işi yapmak için. Ama görünen o ki böyle bir derdiniz de yok. Çok önemli daireler var bu e, bakanlığın e, bünyesinin içerisinde. Aslında çok eski. Bir ülkenin temeli olacak dairelerdir bunlar. Bu memleketi inşa eden daireler bunlar. Yani e, ben hatırlıyorum bin dokuz yüz seksenli yıllar olması lazım. Küçük bir kızken yolda şu tabelayı hatırlıyorum. E, K T K. Ve merak ettim, babama sordum. Dedim ki bu nedir? Yani bu K T K her yerde bütün bu levhaları görüyorum yolların içerisinde. K T K nedir bu levhalar diye sormuştum. O da bana şöyle bir cevap verdi. Dedi ki bu Kıbrıs Türk Karayolları'nın levhalarıdır. Kıbrıs Türk Karayolları da bu ülkeyi inşa edenlerdir. Yollarını yapanlardır. Kaldırımlarını aydınlatmasını yapanlardır. Bu ülkeyi inşa eden aslında e, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'dır. Ve Karayolları Dairesi de aslında bizim hatırladığımız o eski şöhretli zamanlarını E, şu anda e, unutmuş durumdayız biz. Çünkü e, maalesef artık e, Kıbrıs Türk Karayolları'na değil, başka yerlere havale edildi bu ülkenin yollarını yapmak. Eğer bir ülke kendi yollarını yapamazsa kıymetli vekiller, kıymetli konuklar, bu ülke hiçbir işi başaramaz, ben size söyleyeyim. Bizim kendi yollarımızı yapabilecek gücümüz var. bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu ülkenin bu gücü varsa idi, iki bin yirmi üç yılında bu gücümüz nereye gitti bizim? Bizim kendi yollarımızı yapabilecek gücümüzü yeniden kazanmamız lazım. Ve Karayolları Dairesi'nin içerisinin boşaltılmaması gerekiyor. Diğer e, daireler için de aynı şey geçerli. Posta Dairesi, Telekomünikasyon Dairesi, Limanlar Dairesi, Sivil Havacılık Dairesi, Planlama İnşaat Dairesi. Bu dairelerdir e, sayın vekiller, kıymetli konuklar, bu ülkeyi inşa eden. Ve biz bu ülkeyi inşa edenler olmaya devam etmek zorundayız. Kendi teknik insanlarımızın, kendi mühendislerimizin bu dairelerde gücünü muhafaza etmemiz lazım. Dairelerin içi süratle boşalıyor. İnsanlar emekli oluyor, yerine yeni gelenler olmuyor ve bu daireler boşaldıkça biz bu yollarımızı yapamaz hale geliyoruz. Özel şirketlere devrediyoruz. Onlar geliyorlar, kendi bildikleri gibi yapıyorlar. Ama biz bu işin neresindeyiz? Sayın Bakan, biz bu işin neresindeyiz?
Bizim bu kamu kurumlarımızı güçlendirmemiz, içlerinin boşaltılmasını engellememiz gerekiyor. Aksi takdirde bizim bu ülkeye sahip çıkmamız da mümkün olmaz ve her gün şikayet ederiz. Her gün şikayet etmeye devam ederiz. Ben e, şunu kesinlikle kabul etmiyorum. İşte efendim e, paramız yok, e, istihdam yapamıyoruz, e, şudur budur. Yahu biz kendi mühendislerimizi kendi dairelerimizde istihdam edemeyeceksek bizim mühendislerimiz nereye gidecek? Nereye gidecek bu genç insanlar? E, bu insanlar gidiyor, eğitim alıyorlar. Yıllar önce babalarının, amcalarının, dedelerinin, annelerinin, teyzelerinin yaptığı gibi mühendislik eğitimi alıyorlar, teknik e, eleman oluyorlar, ülkelerine hizmet etmek için geliyorlar. Ama biz onların tarafına bakmıyoruz. Biz onlarla ilgilenmiyoruz ve dairelerimizin içini boşaltıyoruz. Ama istihdam konusunda başka konularda bonkör de davranıyorsunuz. İşte yüzlerce sınavsız, münhalsiz istihdamı da yapmayı biliyorsunuz. O zaman niye liyakatlı insanları e, istihdam etmiyorsunuz bu kurumlara? Biz kendi ülkemizi kendimiz inşa edebilmek mecburiyetimiz vardır. Bu çok e, bariz, temel bir bağımsızlık meselesidir arkadaşlar. Bağımsızlık meselesidir. Ee, nasıl ki güvenlik konusu önemlidir, sağlık, eğitim önemlidir. Ee, bu inşa konusu da e, çok önemli bir konudur. Ben bu levhaları e, hiç unutmuyorum. Çocukluğumdan beri aklımdadır. Ama şimdiki çocuklarımız bu ülkede bir karayolları dairesi olduğunun farkında mıdır acaba? Bunu da çok merak ediyorum. Büyük olasılıkla hiç farkında değillerdir. Ama çocuklar şunun farkındadır. E, sıkışan trafik, berbat yollar, sürekli olan kazalar, e, trafik kazalarında ka- kayıplar, bütün bunları yaşıyor e, bu ülke ve bütün bunları e, yaşamak gerçekten çok içler acısı bir durumdur. Bu dairelerin eski güçlü zamanlarına dönmesi e, kaçınılmaz bir konudur ve bununla ilgili gayretlerin devam etmesi gerekiyor. Kendi mühendislerimizin, kendi işçilerimizin, kendi araçlarımızın kendi yollarımızı yapması, kendi yollarımızı tasarlaması, kendi yollarımızı da tamir etmesi gerekiyor. Elbette yardım alacağız. Bu konuda hiçbir itirazımız yok ama biz o temel olan görevi yerine getirmezsek bu çok büyük bir eksikliktir ve bağımsızlık açısından da ciddi bir e, meseledir bu konu sayın e, vekiller, kıymetli konuklar. Ulaştırma Bakanlığı'nın daha birçok e, dairesi var. O dairelerle ilgili konuşuldu. Çok uzatmayalım. Geç vakit, saat on bir buçuk oldu. Ama kendi teknik insanlarımıza sahip çıkmamız, onları bypass eden işler de yapmamamız gerekiyor. Çünkü hatalar ortaya çıkıyor. Yani hataların ortaya çıkması da yollarda da bu hatalar çıkıyor. Ve tartışıldı işte olan bütün kazaları da insanların hesabına, insanların boynuna asmak da doğru bir şey değildir.
Bilimsel de değildir. İstediğiniz kadar istatistik veriniz. Yeni yollar yapıldı şu anda. Bu yeni yolların hiçbirinde kamera yoktur. Neden? Çünkü kameralarla ilgili olan ihale yapılmış ve bitmiştir. Yeni kameralar konulamıyor oraya. Yeni kameralar konulmadığınca da işte efendim hız yaptılar, şöyle oldu. İnsanlar elbette hata yapabilir. Ama ben bir hekimim. Yani şimdi tuz yiyor diyor diye tansiyonu yükselen bir hastaya e, öfkelenip de onu tedavi etmeyecek mi bir hekim? Bu da ona benzeyen bir şeydir. Yani siz insanların hata yapabileceğini önden kabul etmeniz lazım. Çünkü insanlar hata yapar. Ama devletin görevi de bu hataları ne kadar önleyebilir? Bunun peşine koşmaktır. İnsanları suçlamak işin en kolay yoludur. Ve bu kameralar olmadığı için bu hızlar da oluyor ve kavşak düzenlemeleri de olmadığı için bu sorunlar yaşanıyor. Yeni yollara ihtiyacı var bu ülkenin. Özellikle Lefkoşa'nın. Lefkoşa'da tabii bölünmüş bir şehir olduğu için e, bütün bir şehre göre yapılmıştı imar planı ama bölünmüş bir şehir. E, Avrupa'nın son bölünmüş baş şehridir Lefkoşa. O yüzden trafik bu kadar çok sıkışır. Çünkü yollar akışkan olamıyor. Kapalı bir devre olmadığı için, bir ring olmadığı için. O zaman bizim yeni yollara ihtiyacımız var. Ve bu yeni yolları yapacak kaynağı da vardır. İşte kaç gündür konuşuyoruz bu bütçenin aslında fazlası olduğunu konuşuyoruz. Ve bu fazla parayla da bu yolları yapmak zorundayız. İnsanlar Lefkoşa'da her gün saatlerini harcıyorlar bu yollarda. Neden Atatürk Öğretmen Akademisi'nden Haspolat'a ve Ercan'a bağlanan bir yolu hemen biz yapmıyoruz? Bunun cevabı nedir? Ben gerçekten bunu merak ediyorum. Derhal yapılabilmesi gereken bir şey. Projesi de olan hazır bir şey ve, ve bu, bu yolun Lefkoşa'ya kazandırılması trafiği birçok açıdan çok rahatlatacak olan bir şey. Tabii şunu da göz ardı etmiyoruz. Yani bu nüfus akışı, kontrolsüz nüfus akışı, e, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı sabahtan akşama asfalt dökse yine de yetişemez. Yani bu nüfusun da kontrol altına alınması gerekiyor. Her şey bir bütündür ve buna göre e, davranılması lazım. Ama siz bir taraftan kontrolsüz nüfusa izin vereceksiniz. Ülkeye e, sürekli insan gelecek, sürekli yeni arabalar trafiğe katılacak. Diğer taraftan da yol yapmayacaksınız. Yani iki katı kötü bir durum var burada. Hem nüfusu kontrol etmiyorsunuz, hem yeni yol yapmıyorsunuz. Kusura bakmayın ama bu ülkede yaşamak, bir yerden bir yere ulaşmak bir eziyet haline aldı. Bu yeni yolların mutlaka yapılması gerekiyor ve bununla alakalı olarak da e, ben e, bu ertelemeleri başkalarına bu işe havale etmeyi de kesinlikle doğru bulmuyorum.
E, Lefkoşa'nın Kuzey çevre yolu yapıldı. Onun işte kamulaştırmayla ilgili sorunları vardı falan filan ve bitirilemedi. Ama o yolun da bitirilmesi ve bağlanması kavşak düzenlemesinde yapılması gerekiyor. Kamulaştırmayla alakalı sorunlar elbette olacaktır. Bunlar kaçınılmazdır. Bunları biliyoruz. Ama önemli olan bu kamulaştırmayla ilgili sorunların da üstesinden gelebilmek ve kamu yararına olacak şekilde sorunları e, çözmek. E, bu yolların eksikliği trafiği içinden çıkılmaz bir hale getirdi ve insanların bir yerden bir yere ulaşmasını da imkansız hale getirdi. Ve yaşanan bütün trafik suçlarını da insanların boynuna asmak doğru değil. İnsanlar hata yapar, devletin görevi bu hataları önlemektir. Mümkün olduğu kadar da azaltmaktır. Girne çevre yolu, e, Girne çevre yolu batıda e, yapıldı. E, ama doğudaki çevre yolu henüz yapılmadı ve doğudaki çevre yolunun da hızlanması gerekiyor. Doğudaki çevre yolunun aslında ama o sıkışıklığın e, ertelenmesinin de bir anlamı yok. Yani siz oraya çift şerit yaparsınız ama yine gelir de Girne'nin içine girerse o trafik, o zaman sıkışıklığı bir yerden alıp başka bir yere taşımış olursunuz. Bununla da ilgili e, Girne'nin doğu çevre yolunun da e, hızlıca Girne'ye giriş olmayacak şekilde doğudan gelenin batıya doğrudan geçebileceği ya da doğudan gelenin güneye Lefkoşa'ya doğru e, geçebileceği şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Ve az önce de söylediğim gibi bu hız kontrolünü yapmak için kameraların konması lazım. Belediyeler Birliği'nin talebi var. Daha önceki arkadaşlarım da söyledi. Verin bu işi, kamera işini belediyelere, onlar yapsınlar. Zaten yasal düzenlemesi de bu işin e, var. Dolayısıyla bu e, kamera ve kontrol ve denetim konusu çok önemli. Aydınlatma konusu da çok önemli. Sayın Bakan bize bir faaliyet raporu sundu. Dört tane vardı. Ben de bir, biraz bakabilme imkanı buldum. Orada Sayın Bakan'ın çok afilli fotoğrafları var. Her sayfada bir tane Erhan Arıklı fotoğrafı var. Erhan Arıklı e, işte yol kenarında duruyor. Erhan Arıklı bir liftin önünde duruyor. Lambaları değiştirmeye başladı. E, Erhan Arıklı ve işte yapılan iş. Yani <laughs> Sayın Bakan bu kadar da olmaz yani, kusura bakmayın. Bir faaliyet raporuna bir bakanın bir tane fotoğrafı konur. O bakanın vizyonu yazar o fotoğrafın altında. Her sayfaya bir Erhan Arıklı fotoğrafı, kusura bakmayın, bana göre birazcık fazla kaçmış. E, tamam, o da olabilir ama yani her sayfaya da bakan kendi fotoğrafını niye koyar ve üstüne de bir cümle, yani yapılan işte sanki şey, e, kusura bakmayın ama yani bunlar hoş şeyler değil. E, Afilli fotoğrafları var Erhan Bey'in. Erhan Bey'i şurada, Erhan Bey burada, Erhan Bey şöyle, Erhan Bey böyle. Ee, yani bunlar gerçekten e, hiç hoş şeyler değil. Yani bir faaliyet raporunun içerisine bakan bir tane fotoğraf koyar, vizyonunu da yazar, yapılan işleri yapan insanları koyar. Çalışanları koyar, o işi yapan insan. Siz mi değiştirdiniz lambayı? Ya da siz mi boyadınız yolu? Ya da o fotoğrafta yapılan işi siz mi yaptınız Sayın Bakan? Çalışan insanlar yaptı, onların fotoğraflarını koysaydınız. Siz neden her sayfaya kendi fotoğrafınızı e, koydunuz? Bence biraz fazla kaçmış.
Ben olayın başındaydım demek istiyorum.
E, Lapta Alsancak yoluyla ilgili sorunlar var. Lapta Alsancak yolu.
Yakalanan fotoğraf vardı.
Kaç tane var Dursun Bey? Sayın Allah aşkına.
Her sayfada var yani hemen hemen.
<laughs> Her sayfada var, evet.
Hepsini
Anlıyorum. Peki. Lapta Alsancak yolu da e, sorunlar var. Orada maalesef hala e, ölümlü kazalar oluyor. O zaman bize, yani ben bir baktım, e, en az üç tane ölümlü kaza oldu Lapta Alsancak yolunda. Bu gerçekten alarmların, kırmızı alarmın verilmesi gereken bir noktadır. Orada yanlış giden bir şeyler var demektir. Oradaki eksikliklerin mutlaka giderilmesi gerekir. Çünkü Lapta Alsancak yolunda daha yeni açıldı, bitmemiş de bir yol ve bu yolun üzerinde üç tane ölümlü kaza oldu. Tabii şunu da anlıyorum, fotoğrafını koydu Sayın Arıklı ama yüzde doksan küsurunu başka bir bakanın döneminde yapılan yolun da az bir kısmını Sayın Bakan da yapınca tabii ki fotoğrafıyla gidip açılışında yapabilir. Bunu da anlıyoruz. Lapta Alsancak yolu kırmızı alarm veriyor. Burayla ilgili yapılması gereken işler var. E, danışın bu e, konuda nasıl düzenleyebilirsiniz? Karpaz yolu, ben bu yoldan utanıyorum e, kıymetli vekiller. Biliyorsunuz orada çok da kültürel bir tarihi ve e, kültürel bir miras var. Doğal bir güzellik var Karpaz'da. Ve e, Kıbrıs'ı aslında gezen herkes de Karpaz'a gitmek ister. Oradaki doğal güzelliği, kültürel mirası, tarihi e, yerleri gezmek ister. Ama o yol gerçekten utanç vericidir. Yani biz o yolu da dökemiyorsak vallahi bu işi bırakalım. Bu kadar kötü bir yol, ben çok utanıyorum. Misafirlerimizi hepimiz götürüyoruz. Orada yaşayan insanlar da var üstelik. Her gün o yolu kullanan insanlar var. Ve o yolun hala daha bu zamanda yapılamamış olması büyük bir ihmaldir. Yani buna kaynak olmadığını, efendim para olmadığını falan filan geçin bunları. Oradaki asfaltı da dökemiyorsanız siz bu işten vazgeçin. Ben utanıyorum, siz de utanmalısınız. O yol gerçekten çok kötü bir yol.
Gelelim e, Sayın Arıklı'nın genel meselelerine. E, Sayın Vekiller, kıymetli konuklar, gerçekten bu ülkede bir ulaştırma krizi var. Bir kriz var. Her yerde var bu. Karayollarında kriz var. Saatlerce insanlar yollarda geçiriyor, trafik kazaları oluyor, arabalar haşat oluyor, denizlerde var, e, hava yolunda var.
Evet, bilgisi de var. Uygun söylüyorlar. Dışarı çekiyor. Uygun.
Her alanda ulaştırma krizi var e, bu ülkede. Hem yapısal hem de güvenlik sorunları var. E, ama e, Sayın Arıklı'nın ilgi alanının ben ulaştırmadan ziyade daha fazla medya ve sosyal medya üzerinde olduğunu görüyorum. Sizi çok aktif görüyorum oralarda e, Sayın Bakan. E, mesela e, çok sayıda demeci var Sayın Bakan'ın ve ben kendisine birkaç haftaya kadar Bakan adını koydum. Çünkü bakacak olursanız Sayın Bakan'ın şöyle açıklamaları var. Birkaç haftaya kadar Ercan Havalimanı dört dörtlük olacak. Birkaç haftaya kadar C M C'de çok somut adımlar atacağız. Bunlar daha çoğaltılabilir. Bu birkaç haftalar hiç geçmiyor, hiç bitmiyor. Ee, çok sık karşılaştığımız bir şey şu andaki hükümette, kimse kusura bakmasın ama işte böyle çok fiyakalı e, açıklamalar oluyor. E, jilet gibi giyiniyor bakanlar, oturuyorlar, önlerine çiçekleri koyuyorlar. E, ve e, bazı açıklamalar yapıyorlar. Şöyle yapılacak, böyle yapılacak, vaatler veriliyor. Öyle izlediğiniz zaman içinize bir huzur gelebilir tabii o anlık. Ama bir süre sonra o işler olmadığında o açıklamalar, o vaatler hep çöpe gidiyor. Sayın Bakan'ın da birçok açıklaması ve vaadi, belki de hepsi aslında çöpe gidiyor. Çünkü bu birkaç haftalar hiç bitmiyor. Mesela Eylül iki bin yirmi ikide Sayın Bakan yeni hava ala yolumuzun da ismini koydu. Mavi Girne Hava Yolları adını koydu. Eylül iki bin yirmi ikide koymuştu bu ismi. Yani bu gerçek olur mu olmaz mı? Dileriz ki olur. E, fakat ondan sonra e, herhangi bir şey görmedik onunla alakalı. Bir de Sayın Bakan'ın insanları bölmeye yönelik açıklamaları var medyada. Çok meraklı olduğu bir konu Sayın Bakan'ın. İnsanları bölme konusunda. Ee, çok meraklı bir şahsiyet kendisi. İşte bunlar A B C'dirler, bunlar T C'cidirler, bunlar A B D'cidirler, bunlar e, Türk'türler, bunlar Kıbrıslıdırlar, bunlar şudurlar, bunlar budurlar. İnsanları bu şekilde kategorize ederek bölmek, hiç kimse kusura bakmasın ama bölücülüktür. Ve Sayın Bakan'ın az önce saydığım o popülist davranışlarıyla birlikte e, ben kendisine bölücü popülizm siyasi akımının en uygun olduğunu düşünüyorum.
E, o zaman milleti toplayın. Bakan çıkacak o zaman. Bak, bakan çıkacak.
Çünkü Sayın Bakan hem bölücülük yapan bir şahsiyettir hem de popülist bir şahsiyettir. Çok zararlı bir şey Sayın Bakan. Vazgeçin bundan. Çok zararlı bir şey. Bölücülük çok zararlı bir şey. İnsanları Kategorize etmek çok zararlı bir şey. Ve Kıbrıs Türk halkı böyle bir halk değildir. Kıbrıs Türk halkı kucaklayıcıdır, sevgi doludur, saygılıdır birbirine. Kıbrıs Türk halkı nefretle konuşmaz. Kıbrıs Türk halkı birbirini ötekileştirmez. Bu kadar yıldır bunu nasıl öğrenmezsiniz? Bu kadar öğrenmeye de meraklı bir şahsiyetsiniz. Öğrenmelisiniz. Kıbrıs Türk halkı bölücülükten haz etmez. Ve bölücülük çok zararlı bir şeydir. Siz de bundan bir an önce vazgeçin. Sosyal medyada da dersler veriyor işte. Kıbrıslılara Kıbrıslılık dersi veriyor. E, Türklük dersi veriyor. Efendim din ve ahlak dersi veriyor. Cinsiyetçi konulara girmiyorum. Başka arkadaşlarım söylediler onlar. Hiç yakışmıyor size böyle şeyler. Bunları yapmamanız gerekiyor. Yani bu hakaretler bir bakanın ağzından, ayar vermeler bir bakanın ağzından Kıbrıs Türk halkı böyle şeylerden haz etmez. Kıbrıs Türk halkı sevgiyle konuşan, kucaklayıcı, birbirine saygılı bir kültürden gelir. Dolayısıyla bunlar çok zararlı konular. En çok açılış sözü verip de e, yedi defa mı verdiniz Sayın Bakan? Sekiz defa mı? Kaçıncıda başardınız? E, hatırlamıyorum. Sanırım yedincide e, başardınız. Yedi kere söz verdiniz. Yedincide başardınız. Kendi kurumunuz Telekomünikasyon Dairesi. Dediniz ki altını kazısak altından e, ne, ne çıkacak? E, tarihin en büyük yolsuzluğu çıkacak dediniz. İnsan kendi kurumunu töhmet altında bırakır mı ya? İnsan kendi kurumunu töhmet altında bırakır mı? Bir şey varsa gereğini de yapar. E, ama bu şekilde kendi kurumunu töhmet altında bırakmak ne demek? Havalimanında aksaklıklar oluyor. Sayın Bakan kendinden başka herkesi suçluyor. Ben değilim diyor suçlu, o yaptı, öteki yaptı, şunun yüzünden oldu, böyle oldu, sabotaj oldu vesaire. Sayın Bakan sizsiniz sorumlu. Olan biten ya da olmayan bitmeyen her şeyden sizsiniz sorumlu. Başkalarını suçlamaktan vazgeçin. Başkalarını suçladığınız sürece bu işler bitmeyecek. En iyisi anlayın bu işlerden sizin sorumlu olduğunuzu ve işleri doğru düzgün yapmaya gayret edin. Çünkü başkalarını suçlamakla yol kat edemezsiniz. Sizsiniz bakan, sizsiniz sorumlu. İşte başımıza da <laughs> bunlar da geliyor bazen. Ee, bir süre böyle devam edecek. Umarım çok sürmez. Sadece açtım diyerek güvenlik konusunda sorun yaşayan bir havalimanını açmakla ne yaptınız biliyor musunuz? Yani güvenlik sorunu var, altyapı sorunu var, enerji sorunu var, insan iş gücü eksikliği var.
Ama açtım, e, açmış olmak için açtınız ve maliyeyi de maliye bütçesinde milyonlarca euro zarara da soktunuz. Defalarca arkadaşlarım ayrıntılarını verdiler. Ben şimdi uzun uzun söylemeyeceğim ama sizin maliyeyi zarara soktuğunuz kesindir Sayın Bakan. Ee, hiçbir şey hazır olmadan da bunu yaptınız ve yıllardır bu Ercan bu yapısıyla uluslararası hiçbir e, sorun yaşamamışken şimdi sizin bu yapmış olduklarınızdan dolayı uluslararası listelere girdi, güvensiz listelerine girdi Ercan Havalimanımız. Sizin bu halleriniz yüzünden bu kadar yıldır bu e, e, toplum bu Ercan Havalimanı'yla her türlü zorlukta bu e, uçakları kaldırdı, indirdi. Hiçbir zaman güvensizlik listelerine girmedi ve şimdi bütün bu olanlardan sonra Ercan Havaalanı'nı güvensiz listesine koymuş oldunuz Sayın Bakan siz. Bu da aslında bu ülkeye yapmış olduğunuz en büyük, en büyük kötülüktür aslında. Ülkenin şöhretini yerle bir ettiniz. Yollar perişan, insanlar perişan, taşıtlar haşat olmuş haldeyken de pilav yemeye gidebiliyorsunuz. Vallahi çok yani gerçekten e, seviyorsunuz böyle şeyleri. Yani anlıyorum ki konuşulmuş olmak için bu tür şeyler söylüyorsunuz. Ee, böyle şeyler faydalı şeyler değil. Ulaşım planı yok, alternatif yol yok. Bölücü bir popülizmin girdabında Ulaştırma ve Bayındırlık Bakanlığı yapmayın. Bölücülük yapmayın, popülizm yapmayın Sayın Bakan. Bunlar iyi şeyler değil. Bunlar fena şeylerdir. E, kimseye bir faydası da yoktur. İnanın size de yoktur. Teşekkür eder, saygılar sunarım.